Sönmez bu şabaklar ve güzel al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir. O benimdir. O benim milletimin ancak Çatma, çatma, çatma. Kurban olayım çevreni en nazlı ilay. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal? Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka Hakkı taban, milletimin istiklal hakkıdır. Gül yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış? Şaşarım. Yüklemiş sel gibiyim. Bendimi çiğner aşarım. Yürüterim dağları. Enginlere sırmam taşarım. Karbun afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Dini iman dolu göğsüm gibi serhattim var. Ulusun. Korkma! Nasıl böyle bir iman var? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et dursun, dursun. Hakkı. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın Bastığın yerleri toprak diyerek geçme kanı Düşün altındaki binlerce kemensiz yatanı Sen şehit olsun incitme yazıktır atanı verme Dünyaları alsan da bu cennet vatanı Dünyaları alsan da bu cennet vatanı verme Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda Şühera fışkıracak toprağı sıksan şühera. Canı, cananı, bütün bağrımı alsın da hüda. Etmesin, etmesin tek vatanımdan beni bir dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi, şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri, dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde, beni bilgemeli. O zaman mecd ile bin secde eder varsa taşım. Her cerihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Kışkırı ruhi mücerred gibi yerden naşım, O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dağdan sen de şafaklar gibi ey Allah. şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlı.